Çalış lan amına koyacağım ha. Ne bozuldu amına koydum abi. Lan Hüseyin! Amına koyayım yapacağınız alet sikeyim sizi be. Amına koyayım işte. Kim o? Benim.
Abi benim. Abi hayırlı işler.
Lan Çolak Mehmet gene mi sen amına kodum manyağı? Konuşucu.
Abi beni Lüksemburg'a gönderecektiniz.
Ne zaman yollayacaktık lan seni?
Abi dün konuşmuştum ben seninle. Abi selamünaleyküm.
Oğlum deli ben demedim mi sana beş buçukta gel, saat beş oğlum.
Abi ne olacak ki yani fark eder.
Oğlum bir kere, bir kere bak. Bir kere anlaşamıyoruz biz seninle. Niye? Niye? Hiç düşündün mü deli?
Yo düşünmedim.
Makine soğuk. Aa, bu makine sigara değil. Yakasın bunu hemen ateşte. Bak zaten bozuluyor. Bak gördün mü? Doğrudur. Çolak mı? Deli misin lan?
Abi kastır biraz yaparız makineyi ya.
Oğlum deli tamam lan. Geç lan şuraya. Geç lan. Yap. Olacak oğlum olacak lan tamam.
Oley be işte bu işte bu oley oley. Selamlarımı yolluyorum arkadaşlar.
Sen şimdi füzyon elektronik santralin ortasına çöküyorsun sıçar gibi. Tuvalete sıçıyorsun ya öyle çökeceğim ben seni ışınlayacağım buradan. Dur lan deli koordinatları gir.
Abi Lüksemburg.
Bir saniye oğlum lan yüksel bu nerede?
Abi gidiyorum galiba.
Gideceksin oğlum lan acele etme acele gidiyorsun değil mi? <laughs> Espri lan lan.
Güzel güzel.
Salak seni.
Puf.
Aha da diyorlar çolak gitti lan. Deli gitti. Oh be.
Kaptan abi sen beni bakkala yolladın. İbne beni sıkıştır dedi borcun var dedi. Aldınız aldım sana belanı sikeyim ben seni ya.